İslam tarihinde çok önemli bir yere sahip olan bir mekandayız şu an. Arkamızda görmüş olduğunuz dağ Sevr Dağı'dır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anhu'nun hicret ederken 3 gün boyunca saklandıkları dağın adıdır bu dağ. Mekke-i Mükerreme'de Müslümanlara yapılan işkenceler artmış. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam artık daralmış. Arkadaşlarına her gün gözlerinin önünde küfürler ediliyor. Peygamberin bizzat kendisine her gün sen yalancısın deniliyor. Sen sihirbazsın, sen şairsin deniliyor. Sen Allah'ın peygamberi değilsin, sen içimizden birisin deniyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gün geçtikçe daralıyor. Önce Allah'ın emriyle Habeşistan'a hicret edildi. Sonra Allah Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hicret etmesi için emretti. Şu görmüş olduğunuz dağ bize öğrettiği en önemli derslerden bir tanesi de Sevr Dağı arkadaşlar, esbaba sarılmanın, Allah'a tevekkül etmenin yeridir aynı zamanda. Bir peygamber düşünün, Allah tarafından görevlendirilmiş, kendisine risalet görevi verilmiş bir peygamber dahi esbaba, sebeplere sarılmak zorundadır. Bize Aleyhisselatü Vesselam bunu hayatında yaşamakla aslında bize de mesaj veriyor. Esbaba sarılmak, daha sonra Allah'a tevekkül etmek gerektiğini öğretiyordu. Bir gün sahabelerden birisi, ya Resulallah, ben devemi bağlayıp da mı Allah'a tevekkül edeyim, yoksa devemi salıverip de mi Allah'a tevekkül edeyim diye soru sorduğunda Aleyhisselatü Vesselam deveni bağla, ondan sonra Allah'a tevekkül et diyordu. Dolayısıyla bize aynı zamanda bir ders veriyordu. Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye gidecek ama burada öylesine stratejik bir karar alıyor ki Yemen'e doğru giden şu görmüş olduğunuz dağa gelmek suretiyle kendisini takip eden müşrikleri aslında yanıltıyordu. Aleyhisselatü Vesselam'ın dehasını, onun zekasını, onun IQ'sunun ne kadar yüksek olduğunu bir kez daha biz bu hareketinden de öğreniyoruz.
Bir iki gün sonra hep birlikte toplanacağımız, annemizden doğduğumuz günkü gibi tertemiz olacağımız, İnşallah günahlarımızın temizleneceği, tövbelerimizin de kabul edileceği Arafat meydanındayız. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisi şerifinde anlamını tam olarak bulan ve el haccu arafe dediği hac Arafat'tır. Yani hac Arafat'ın ta kendisidir. Arafat haccın olmazsa olmazlarındandır dediği ve binlerce milyonlarca Müslümanın aynı anda, aynı yerde, aynı elbiselerle, aynı terennümlerle tövbelerini Allah'a sundukları, kendilerini affettirmeye çalıştıkları ve dolayısıyla da tertemiz bir şekilde döndükleri yerdeyiz bugün. Kardeşlerim, Arafat, Hazreti Adem ile Hazreti Havva annemizin tanıştığı yeryüzünde günah işledikten sonra cennetten kovulup tekrar gerisin geri yeryüzüne indiklerinde tanıştıkları, buluştukları yerdir. Dolayısıyla Arafat bir Müslüman için bir kez daha Allah'la tanışma, bir kez daha Resulullah'la tanışma, bir kez daha kişinin kendi kendisiyle tanıştığı yerdir.